Aa,
Mimar Sinan.
Mimar Sinan.
Bak Mimar Sinan işte. Gördünüz mü Mimar Sinan heykelini? Durun abicim ben de bir bakayım.
Kitabı almak isterdim.
Mimar Sinan heykelini yapmışlar. Bak. Ne diyor? Ölüm yeri yılı neymiş? İstanbul'da ölmüş. 1588 yılında ölmüş bak. Kaç yıl yaşamış? 1490-1588 kaç yıl?
100 yıl.
98 yıl.
Aa, 100 yıl.
98 yaşında ölmüş bak sen.
Lan.
Hadi dokunmak yok abicim, bunlara dokunulmaz.
Burası şey ne müzesi?
Burası ne müzesi? Güzel soru abicim. Bakalım belki yazıyorsa. Selimiye Camisi Müzesi. Şu an girecek. Madeni eserler diyor. Niye girmiyor? Girelim. Namaza denk gelmesi kötü oldu ya.
Bunlar
Şam'dan bak. Şam'dan var.
Oo, bunlar ne?
Sancak alemi, sancak alemi. Bak sen ne güzelmiş.
Şu an müzeye gireceğiz.
Şam'dan. Annem de video çekiyor bu arada. <laughs> Anne gel birbirimizi çekelim.
Abi bunlar ne?
Bunlar eskiden kullanılan aletler işte abicim. Bu şamdanlar ne biliyor musun? Üzerine mum koyuyorsun yanıyor. Mumu yakıyor. Mumla birlikte etrafı şey yapıyorlar işte, aydınlatıyorlar.
Sonra durmayız, sonra kadar. Buraya girmişken çıkmıyor. Ha giremeyiz buradan.
Çıkalım. Selimiye Vakıf Müzesi'ymiş burası. Bir zamanlar padişah hizmetinde Arap ve Acem ülkelerine gezip toplum.
Anne bunları
Maden eserler. Girin bakalım.
Bak
Girin bakalım.
bunun yerinde tane var ya.
Ne bu? Gülandan mı? Gülan.
Bura nereydi la Selimiye?
Selimiye Vakıf Müzesi. Anahtarlar.
Nereye? Selimiye Vakıf Müzesi'nde.
Bir şamdan daha. Su bardakları bak, eskiden su bardağı böyleymiş. Bunların içine koyup içiriyorlarmış. Görüyor musunuz?
Lokantada ayran içerken bunu kullan.
Acaba yasak mı bunları paylaşmak? Bunu sormamız lazım.
Buna göre paylaşırız.
Ama o zaman söylerler de bize. Ben zaten güvenlik yanında başladım videoyu çekmeye.
Aynen söylerler.
Çıkalım.
Bu yasak.
Çıkalım. Çıkalım, başkaları girsin. Van Kalesi tarafından Tatvan Deniz Adası
Gel anne korkma.
Ne bu? Hat eserleri. Bunlar yapılan eserler demektir. Girin. Boy benim için biraz kısa, eğiliyorum ben de mecburum.
Var burada. Kur'an tabloları.
Aa, bir Kur'an-ı Kerim. Neymiş?
Kur'an-ı Kerim en baş sayfası değil mi?
Kur'an-ı Kerim baş sayfası mı?
Bir şey paylaşamadınız. Hangi niye çıktınız?
Hat sanatı. Kur'an-ı Kerim daha. Bu da büyük Kur'an-ı Kerim. Berat. Abicim şu an paylaşma şey değil. Çek videolarını, sonra ne yapıyorsan yap. Edirne Vakıf Bölge Müdürü. Bak başkaları bizi bekliyor şu an. Çıkmamızı bekliyor hadi.
Onlar da beklesin.
Bekliyorlar zaten. Hülye-i İcazetname. Hilye-i. Bu da Berat'mış. Haydi.
Sanki bir dakika zor girmişiz şuraya. Bir dur.
Neyi zor girmişiz anne?
Gel. Gel. Gitme ya. Geç oldum anlaşıldı. Bir içeride gidelim.
Gidelim tabii ya. Burada video paylaşılır mı ya? Dışarıda paylaşacaksın ya.
Tamam mı? Nerede böyle?
Haydi. Geç.
Neymiş?
Bir hat eserleri de aynı şekilde.
Abi bu ne?
Tabii. Ne olduğu yazıyordur üstünde abicim.
Ben şöyle içinde hilye.
Evet. Eskiden önemli bilgiler böyle korunmuş. Tamam. Öyle bil yani. Oo. Burada bir şey yok. Hat eserleri kısmında benim ilgimi çekmiyor. İlgisini sevenler like atsın. <laughs>
Yoruma da yazın ilginizi çekiyorsa.
Hilye-i Şerif. Aa, Hilye-i Şerif.
Hilye ne demekmiş bak, Peygamberimizin insani özelliklerini onun güzel ahlakını tanımlamaya çalışıldığı belli bir düzene sahip hat eserlerine verilen addır.
Hmm.
Demek ki bunda Peygamber Efendimizin ahlakını anlatmaya çalışan bir eser bu. Güzel, çıkalım. Sevdim onu. Bilgiyi sevdim. Ahşap eserler. He? İşte bunlar benim de ilgimi çeken kısma geldik.
Evet, ben de bunları severim bak. Değişik değişik eserler.
Rahle. Sedef ve fil dişi kullanılmış düz rahle diyor süslenmesinde. Bu bildiğimiz büyük tesbih.
Gel başlayayım ben sana.
<laughs> Ama çok büyük.
Ha.
Yani 10 kişi aynı anda tesbih çekebilir.
10 kişi mi 20 kişi?
Bu ne? Sakalı şerif. Bak bu şerif kutusu. Peygamberimizin sakalının kutusu.
Ne?
Bu ne biliyor musunuz? Peygamber Efendimizin sakalının bulunduğu kutu.
Açın bakalım.
Eski Kur'an-ı Kerim'e.
Sesli ol Emre bak.
Sakalı şerif ne demek anne?
Ha.
Belki saklandığı kutudur. Hani şu an olmayabilir. Kur'an-ı Kerim eskidi. Haydi. Sakalı şerif ne demek anne? Bu ne? İnsanların ve canlıların Süleyman'ı bu gusül karınca.
Bunu cebimde bir şey olmadan falan burada değil.
Anne sen telefonu ayarlamaya çalışırken biz bakıyoruz. Ayarlayamıyorsan yapmayacaksın. Yapacak bir şey yok.
Acele etme lazım.
Buradaki herkes seni beklemez.
Beklesene.
Ha, çinili eserler. Bir ara biraz güzel yaptırmaya çalışmışlar da iyiydi. Fotoğraf çekiyor bir de. Video çeksene mi?
En sevdiğim eser.
Selam. O fotoğraf da olabilir. Ben video çekiyorum. Sen fotoğraf çek. Çinliler.
Arkadaşlar biz bunları görüyoruz. Çok güzeller. Bizimle görüyorsunuz.
Seramik lüle.
Cini çile.
Eğer beğenilirse İstanbul'da da o zaman birkaç müze gezer. Onların da videosunu yaparız değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ne diyor? Çin'i. Teknik sıraltı 20. yüzyıl.
Çok güzel. Şimdi çıkıyoruz.
Çıkalım. Şuna bakalım ya. Çok güzel ya. Ben bunu çok beğendim.
Ay bunlar ne?
Bak ya ne oldu yazıyor işte yapacağım.
Seramik.
Edirne'de gerçekleşen vakıf eseri onarımlarında ele geçmiş sürahi, bardak, pişmiş kalıp diyor işte. Edirne'de keşif yaparken bunları bulmuşlar.
Evet, Osmanlı Devleti'nde bu kadar padişahın hizmetlerinde bulunmak nasip oldu. Cennete birçok benzer birçok gücü.
Aa, eskidenki şey saatlerine bak.
Şöyle kullanıyor. Ne güzel saatler. Geldik saatlere. Eskiden saatleri göreceğiz şimdi. Usturla.
Aa, bu ne? Bu çok eskidir. 1795.
Duvar saati. 19. yüzyıl duvar saati. 18. yüzyıl. Bak hep 12 dikkat ediyor musun saatlere? Demek ki eskiden de birden 12'ye kadar onu bulmuşlar yani. Bu o demek. Bu da duvar saati. Aa, bir tane örneği var burada. Ne güzel.
Bu şimdi kullanılan. Kullanılan.
Abicim bu da eskiden saat.
Duvar saati.
Usturlar. Bu usturlardan nasıl saat yok?
Ne?
Onu merak ettim. Bak usturlar dediğin ne? Tam olarak bu da bir saat ama ne? Nasıl saat? Anne hemen çıktın, anlamadık bir şey ha.
Abi bak, bu da eski duvar saatleri. Bak abi.
Anne hemen çıktın, anlamadım bir şey ha.
Yalanlarını arayabiliyorlar.
Canlandırma işte, sevdiğimiz noktalara geliyoruz.
Aa, Bismillah.
Bismillah. Amca rahatsız etmediyse kusura bakma.
Rahatsız etmiş olabiliriz. Kur'an yazıyor. Kur'an ne yazıyor?
Rahatsız ettik delikanlılara. Yemek yiyorlar. Ey gidi ne güzel. Lütfen zincirli bölgeye girmeyin.
Ya girmek istiyorum.
Yapma ya. Tek biz mi istiyoruz?
İnsanlardan yemek istiyorum birkaç tane. Yemek yanında Kur'an yazıyor.
Haydi. Bir şey yokmuş burada.
Kur'an yazan bir şey değil mi? Sevdiğim bölgelere gelmeye başladık valla.
Canlandırma dershane.
Aa, Kur'an dersi.
Buradayız anne. Anne biraz öne gel.
Öne gel.
İşte Pınar görüyor musun? Eskiden ders böyle öğretiliyor. Bak geçiyor hoca. Herkes yerde. Böyle ders öğretiyor.
Ya bizim okul gibi tek sıralar var.
Tek sıra halinde değil mi?
Sıralarla.
<laughs>
Tek sıra var.
Ne şimdi bir yemek pişireceksin, ne bilmiyorum ki ya.
Ya ne güzel ders anlatıyorlar değil mi? Ne ders anlatıyor? Ha, canlı yayın açmış.
Efsane sayfa.
Bunun sistemin adı Darül Kurralarmış.
Ne?
Darül Kurralar sistemin adı.
Geç bir saat
Haydi.
Öğrenciler buraya.
Bu arada bu müze bilgimiz yoktu. <laughs> Yani bu müze piyangodan çıktı. Bilgimiz yoktu yani. Hadi gidelim annem.
Müze olduğuna dair bir bilgimiz yoktu. Camiye geldiğimizde gördük. Ve girdik hemen. Arkadaşlar siz de Edirne'ye gelip bu müzeye gidebilirsiniz. Çok güzel bir müze yani gezilecektir. Buna puanım %90. Zincir.
Sağlığınız için oturmayın. Aa, çıkış yerine geldik.
Aa.
Aa, ben de...
Ama.
Ama teyze.
Ama şey.
Annem gelmedi. Biz dışarı bekleyelim.
Annem çıkmamak istiyor. Şuralara geçelim. Buralara gidelim.
Kolay gelsin. İçeri girebilir miyiz?
Yalnız boşaltıyoruz artık.
Ha, tamam peki.
Çıkış artık çıkması gerekiyor. Saat tam 5.
Bak, duydun mu abicim? Şurada bir fotoğraf alalım. 5'te kapatılıyormuş müze. Öğrenmiş olduk.
Saat kaç?
Saat 5 işte abicim. 5'i 1 geçiyor.
Arkadaşlarım haber. Arkadaşlar buraya geleceksiniz. 5'ten önce gelin. 5'te kapanıyormuş.
Evet. <laughs> Evet, annemiz de geliyor.
Şu bahçeyi sulamak için mi?
Niçin ya abicim? Hortum ne işe yarıyor?